Şey al bunu inşaata götür, orada yedir.
Ne?
Orada yedir.
Ver.
Bunlar onu yedirmez.
Gel buraya gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel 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 gel.
Abi nasıl atıyor bu hayvanları ya?
Gel gel. Pis, pis, pis. Ayağını basacağım. Çekil ayağımın altından gel. Gel buraya. Al tut. Gel gel. Ye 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 sen ye ye. Teşekkürü boş ver. Ye sen ye. Tamam anladık lan. Ye. Tamam anladık anladık. Tamam ye sen ye. Bir haftadır açsın. Tamam yavaş ye lan. Tamam tamam. Yemeğini ye sen yemeğini. Tamam oğlum. Tamam sen yemeğini ye. Teşekkür ediyor. Kaçma kaçma. Teşekkür ediyor. Tamam. Tamam lan yaşayacak zamanın varmış. Ölmedin işte. Ye. Ye ye ye.
Yemeğini ye.
Yemeğini ye yemeğini.
Su verdiniz mi abi?
Yok su vermedik vallahi. Bir su versene şu kovanın içine biraz su koy bardağa. Buna biraz su koysana yıka onu. Kendinde değil ha. Su ver. Oğlum anlamıyor anlam. Kendinde değil. Vallahi bu sarhoş. Başka bir su ver. Ver. Bardak da eridi gel gel gel. İç iç. İç iç. Burada burada burada. Pis, pis, pis. İçmiyor. İçmiyor musun? Tamam sen yoluna biz yolumuza. Bu kadar yeter. Hadi git.